Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, iyi akşamlar diliyorum. Arkadaşlar İtopya'da güzel iki tane sistem gördüm. Fiyat performans anlamında güzel. Birisi 7999 TL HYPE-SUN adında satılıyor. Diğer sistem ise arkadaşlar HYPE-UNO. Şurada gördüğünüz gibi 10.999 TL satılıyor. Her iki sistemde bence fiyatına göre piyasada tek tek topladığımızda çok avantajlı geliyor. Akakçı'dan da baktım, tek tek topladım. Fiyat gerçekten muazzam diyebilirim. İstisnai durumlar oldu. Onlardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ben size normalde arkadaşlar istisnai durumlar olmadığı sürece, yani çok agresif fiyatlar olmadığı sürece eski donanımlı ürünler sunmuyorum. Genelde her zaman paranızı güncel sistem ve bileşenlere yatırmanızı öneriyorum. Ama bu videoda arkadaşlar HYPE-SUN adındaki sistemde RX 580 ekran kartı yer alıyor. Baktığımızda rakibi RX 5500 XT, 6500 XT'ye eşdeğer performans veriyor ama enerji sarfiyatı bir tık daha fazla diyebilirim. Ama yine baktığımızda 7999 TL'ye Ryzen 5 5516 RAM, RX 580 gibi bu bileşenleri kullanması yani bu fiyat bareminde çok iyi bence. Genelde bu fiyatı biliyorsunuz dahili APU grafik kartına sahip arkadaşlar sistemler piyasada satılıyor. O yüzden şu an İtopya'da bu sistemde güzel fiyat var. Süper fiyat hatta diyebilirim. 1080p oyunculuk için biçilmiş kaftan bir sistem. Bileşenleri tek tek şöyle tanıtacağım arkadaşlar. Size de aynı zamanda bu sistemlere uygun monitörler tavsiye edeceğim. Paranızı bütçenize göre monitörler önereceğim. Güzel monitörler var. Onlara da fiyatlarını söyleyeceğim. İlk sistem HYPE-SUN sistemin işlemcisi Ryzen 5 5500. Detaylara girmiyoruz, biliyoruz. 6 gerçek 12 zaten bütün videolarda bu işlemciyi tanıyorsunuz arkadaşlar. Gayet yeterli. 12100F oyun konusunda eşdeğer diyebilirim. Belki 12100F bir tık daha iyi diyebiliriz ama rakibi 12100F oyun konusunda başarılı, güçlü. Aynı anda yayın, render, çoklu işlemlerde gayet güçlü bir işlemci arkadaşlar. Bizlere sıkıntı yaratmaz. 7 nanometre üretim teknolojisi üretiliyor. Standart B4 seri anakart yer alıyor. 3600 MHz'e kadar overclock imkanı sunuyor. M.2 SSD yuvası var. Herhangi bir sıkıntı yaratmaz. Olduğu gibi seçebilirsiniz. G-Skill'in Ripjaws benim de kullandığım güzel RAM'ler var arkadaşlar. Ripjaws 5 siyah RAM'leri yer alıyor. 3200 MHz ile 16 gecikme değerine sahip. Pasif alüminyum soğutmalı, gayet stabil güzel RAM'ler. Hiçbir sıkıntı yaratmaz. AMD'lerde %100 uyumlu. Aşağı inelim. Ekran kartı burada baktığımızda söylediğim gibi RX 580 Polaris mimarili, artık Navi mimarisi kullanmıyor ama performans anlamında 5500 XT ile 6500 XT'ye eşdeğer diyebiliriz. Enerji sarfiyatı biraz fazla. Bu bağlamda arkadaşlar bir sıkıntı yaratmaz. Gayet işimizi görecektir. 1080p oyunculukta 8 GB'de VRAM kapasitesi olduğu için gayet yeterli ve tatminkar olacaktır. Baktığımızda RX 5500 XT, 6500 XT genelde 4 GB ekran kartlı modelleri bize öneriyorlar. 10.000 TL fiyat bareminde bu sistemde 8 GB ekran kartı var. Gayet yeterli arkadaşlar. Biliyorsunuz artık oyunlarda minimum, artık minimum diyorum, 8 GB ekran kartının VRAM'i önemli arkadaşlar. İstiyor oyunlar. O yüzden burada güzel bir seçim yapmış İtopya'yı takdir ediyorum. Kasa tarafına inelim, aşağı bakalım. Burada baktığımızda Power Boston 500 Watt RGB'li Tempered Glass cam panelli, önü mesh yapılı 4 adet 12 santim sessiz fanla gelen kasası kullanılmış. Kasa çok aman aman güçlü bir kasa değil ama Kompakt, güzel, şık. İşimizi görecektir. Sonuçta 8000 TL bütçede bundan iyisi can sağlığı diyebiliriz arkadaşlar. 500 Watt dahili power supply'de işimizi görecektir. Herhangi bir sertifikası yok ama bir sıkıntı yaratmaz bize. Uzun yıllar kullanırsınız. 7999 lira bu sistemi olduğu gibi alabilirsiniz. Şöyle aşağı inelim. Bir de SSD'ye bakalım. MLD M300 model 5 GB SSD var. Olduğu gibi bırakabilirsiniz. Okuma yazma değerleri çok iyi. 3300 okuma, 3100 MB yazma değerleri bize veriyor. Sistem bu şekilde dostlarım. Olduğu gibi direkt alabilirsiniz. Herhangi bir parçaya özelleştirme yapmanıza gerek yok. Birinci sistem bu. HYPE-SUN sistemi. Bence fiyat performansı anlamında 8000 TL bütçede tek kelimeyle muazzam diyebilirim. Bu fiyatları arkadaşlar özellikle söyleyeyim. Aralık ayında arayacağız. Zaten yeni yıl itibariyle bu fiyatları artık bulmamız imkansız. Eğer sistem alacaklar varsa şu 2-3 ay içinde şu Kasım ayında bu işi bitirsin diyebilirim. Bir diğer sistemimiz HYPE-UNO. Bunu sisteme niçin bu sisteme yöneldim dersiniz arkadaşlar. Bu sistemde baktığımızda RX 6600 ekran kartının içinde barındıran en uygun sistem diyebilirim. Gerçekten güzel. Yine 5500 işlemci yer alıyor sistemde. B450 standart anakartı kullanılmış aynı şekilde. Gigabyte'ın anakartı diyebiliriz şurada aynen. G.Skill Ripjaws 8 GB 8x2 RAM kullanılmış. SL 18 gecikme değerine sahip 3600 MHz RAM hızları var arkadaşlar bu RAM'lerin baktığımızda. Gayet yeterli olduğu gibi bırakabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı bize yapmaz. Gigabyte'ın Eagle RX 6600 ekran kartı 8 GB yer alıyor. RTX 3060'ın rakibi, bence fiyatına göre bu ekran kartı olması gayet güzel. Burada FSR gibi birçok teknoloji açabiliriz. DLSS'in rakibi FSR'ı kullanabiliriz. Oyunlarda yüksek FPS bize verecektir. Bu sistemde arkadaşlar şöyle bir şey de var. Access Smart Memory teknolojisini açarak kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz B450'lerde yazılım yani BIOS desteğiyle Access Smart Memory desteği geldi. Buradan da biraz FPS kazanımı sağlayarak bu sistemde güzel işler çıkaracağız. 1080p ve özellikle online oyunlarda 2K'da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yine PowerBoost'un VK G371B model 550 Watt dahili 80 Plus adresine bir RGB bir kasa yer almış. Bu kasada arkadaşlar yanı tempered cam panelli, gayet şık. Önü kapalı ama yan taraf komple açık. Soğutma konusunda bir sıkıntı yaratmayacaktır bizlere. Gördüğünüz gibi gayet şık güzel bir kasa, adresine bir RGB'li. SSD'ye baktığımızda yine MLD'nin SSD kullanılmış 500 GB. 3300 okuma, 3100 yazma değerli bize veriyor. 500 GB gayet yeterli olacaktır. Bu da 1080p zaman zaman çoğu oyunlarda, online oyunlarda 2K'da rahatlıkla işimizi görecek güzel bir sistem. Bu iki sistemi arkadaşlar sizlere öneriyorum. Elinizi çabuk tutun. Sistemleri arıyoruz. Biliyorsunuz sistem fiyatları çok güzel. Bu fiyatları arayacağız gibi. Şimdi bu sistemlere özel monitör önereceğim. Şöyle baktığımda ben buradan Akakçe'ye girdim. Yenileme hızı 144 Hz 165 Hz seçtim. IPS ya da VA seçtim. TN ekranı kesinlikle girmiyoruz ama Bütçesi olmayan arkadaşlar için önce şu TN ekranı bir monitör seçtim. Rampage'in bir monitörü var. RM550. Piyasada en uygun 2949 liraya satılırken 2568 liraya Trendyol'da satılıyor arkadaşlar. 3 yıldızlı ürün. Bu üründe şöyle bir şey var. TN ekran. Yani baktığımız açıda bir sıkıntı yapmaz dik açıdan baktığımız zaman ama sağdan soldan bir alttan üstten baktığınız zaman biraz renklerde kayıp yaşayacaksınız. Sisli gibi olacak. Ama 144 Hz 1 ms bu fiyatta bence alınabilecek en iyi monitör. İnce şık güzel bir oyuncu monitör arkadaşlar. Tasarımı gayet güzel. Şöyle görüyorsunuz. FreeSync teknolojisini barındırıyor. Zaten amd ekran kartları kullanıyoruz. Burada FreeSync Premium teknolojisiyle yırtılmayı, gecikmeyi engelleyecek güzel bir monitör. Bunu alabilirsiniz ama ben özellikle söylüyorum, IPS'ten yana seçiminizi kullanın. Burada baktığımızda Philips'in monitörü var, HP'nin monitörü var. Şu monitör çok güzel. 4 ms ama şurada 1 ms baktığımızda Odyssey G3 monitörü var. Bunu da alabilirsiniz. Bu da güzel bir monitör arkadaşlar. Trendyol'da yine aynı şekilde Odyssey G3 monitörü var. Bu monitör VA ekran kullanıyor. Gayet güzel. Zaten IPS bir tık iyisi diyebiliriz ama VA ile IPS arasında çok aman aman fark yok. TN olmasın. Bu iki ekran gayet güzel. Ben bu ikisinden birini tavsiye ederim. Güzel indirim var. Bu sistemlerin yanına bu gördüğümüz monitörleri kullanabilirsiniz ama tavsiyem bütçesi olmayan için Rampage RM550, bütçesi olan arkadaşlarım için de Samsung Odyssey'in G3 modellerini tercih edebilirsiniz. Bu iki monitörü istediğiniz siteden alabilirsiniz. Fiyatlar birbirine yakın, eşdeğer diyebiliriz dostlarım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone değilseniz abone olup destekçi olursunuz arkadaşlar. Çok sevinirim. Desteğe ihtiyacım var. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
It's all about humanity.
Hoşça kalın.
About humanity. All about. It's all about humanity.